Merhaba arkadaşlar, Portal Yus kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, C S G O oynayacağız. E, bu seriden daha fazla gelmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Hadi burayı seçmeyelim. Burası güzelmiş. Hadi bakalım. Şimdi hangi skinimizi alalım? Bunu, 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 bunu alalım. Ok diyelim. Ve başladık arkadaşlar. Hemen şuradan şunu bu diyelim. Bargı pat pat pat. Pat pat arkadaşlar. Haydi hoppa. Nerede bizimkiler? Diyelim. Allah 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 Allah. Oo! Bir kişiyi aldım. Oo, bir kişiyi de aldım. Bu bizden mi? Aynı. Kime vuruyor, vurmaya çalışıyor? Bu mı? Bu değil. Kime vurmaya çalışıyorsunuz? Bunu da vurdum. Bunda bu var. Bu arada buradan silahlarını alabiliyorsunuz. iki bin dolarım var. Şu tüfeği alalım. Arkadaşlar ben bu oyunu bayağı bir oynadım. Pat pat pat. Ben size şunu çek. No scope. Haydi. Bu bizden mi? Bu bizden mi? Aynen. Arkadaşlar bizden olduğunu nasıl anlıyoruz? Bakın, bakın yeşil şey çıkıyor vurma şeyinin önünde. Bakın. Vuramıyoruz bunu. Hadi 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 hadi. Şöyle nişan alıyoruz. Ama ben nişan almayı pek tercih etmiyorum. Bu arada oyunun açıkla açıklama linkine de koyarım oyunu. Bu mu lan? Ha, değil. Şu tüfeğimizi çekelim. Pa. Dur. Mermi yok. Pa pa. Ananı. Burada adam. Burada. Ölüyoruz, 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 ölüyoruz. Vurdum. Tüfekle. Abicim şunu çek.
Ne oldu? Yeniden başlıyoruz. Biz yendik. Hadi hadi hadi. Hadi. Dur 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 dur. Dur dur. iki bin liraya bunu alalım. Top pat pat pat. Çok güzel ya. Bu bana bizden. Bu bizden değil. Hadi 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 hadi. Hop hop hop. Burada insan gördüm sanki. Gözüm göz yanıltması oldu. Hoppa. Şuradaki kalp, şuradaki kalp de yavaşlatıyor arkadaşlar, bakın. E eğilmenin altında. Yanında pardon. Hoppa. Böyle on lira C S G O da yapabilirim. Kuzenimle falan. Falan filan kalplerim diri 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 du. Biri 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 biri. Oğlum hiç kimse yok lan. Bizde. Orada insan var. Aman ha. Bir de silahım bakın ne yaptım. Pat. Hoppa, yeniden başlayalım. Dur. Var iki buçuk milyonmuş. Bizde bin beş yüz T L var. Şöyle. Bir liralık. Dur. Bari. Hmm, dur ya. Daha kararlı değilim neyden alacağımı. Pat pat pat. Mermi dolu bakın. Çekişi çok güzel. Tamam, anladık. Sese bakın. Ba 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 bu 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 bu. Hop hop, nerede nerede nerede? Hop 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 vurdum. Abicim böyle bir vuruş yok ya. Nerede nerede nerede? Neredesin baby? Buradaymışsın. Ne var sen böyle bundan var. En güzel yanı da şey, insanlar Bak silahlarını alabiliyorsunuz. O çok güzel olmuş. O tarıyor. Arkadaşlar çok iyi bir video oldu. Sanırım. Evet biz dokuz dokuz gidiyoruz. Onlar da ay pardon altı altı gidiyoruz. Onlar bir kere yenmiş. A, pardon dokuz sıfır gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar burada mı? Bu, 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 bu. Hadi be vuramadım. Hoppa hop. Hoppa hop. Al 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 al. Bu ne? Bu ne ilk kez görüyorum. Hadi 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 hadi. Hop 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 hop. Ben, beni gördü korktu. Ağzına tükürdüm. Hemen buradan ne alalım? Pompalı almayacağım. dört bin liram var. Oha. Bu yedim ya. Keleş, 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 keleş. Nişan ve bu. Ağzına tükürdüm. Ölüyorum, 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 ölüyorum. Vurdum. Ağzına tükürdüm. Koş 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 koş. Durun şey alalım. beş yüz T L'm var ya. Olsun canım yenileniyor. on dört canım var arkadaşlar. Tam yüz oluyor. Batı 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 batı. Dur lan beş mermilik şeyim varmış. Şu Tarı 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 tarı. Korkutmak için yapıyorum. Aha aha aha. Aha. Bu bizden, bu bizden, tamam. Bak bunu vurmuşlar. Hangi silah var sende? Bundan. Bak bak. Vursana. Ah, mermim bitmiş. Ay kafama tüküreyim ya. Mermi öyle patı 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 hayır harcarsa. Bu bizden. Bu bizden. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Vay, arkamdaymış demek. Buna böyle. Pa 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 no scope. Patı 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 patı. A K kırk yedi. A K kırk yedi değil pardon. Ne? Bu yüzden hayır evet he, he. Bıçak çekelim biraz. Bıçak bıçak bıçak. Bıçak no scope. Senin ben. <laughs> Bu bizden. Hop hop eğil eğil eğil. Bakın şimdi bunu kullanabiliriz. We do one two Buster. O kalp işi buna yarıyordu. Ağzına vurdu be. Vurdu vurdu vurdu. Vurdu vurdu vurdu. Oha, o deminki elindeki neydi lan? Bak oha, bu ne lan? Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Of. Hadi restart. Al güzellik. Bu, bu silahtan alacağım ben de. Bu. Bu parayı nereden buldum derseniz sekiz bin liram vardı ve bir buçuk bir buçuk bir buçuk bin liram kaldı. Ağzına burnuna ağzına burnuna tükürdüm. Pat pat pat. Hı, ha, çık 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 çık. Şunu alalım ve şunu alalım. Bakın şimdi şu kalbi göstermiştim ben size. Çok güzel bir şey o kalp ya.
Pat. Pat. Bıçak çekerken kullanacağım ben onu. Pat. Baskı. Bıçak. Naskop. Havada bıçak atabilir miyim acaba? Şöyle arkadaşlar dönerken vuruyorum adamı. Hop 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 hop. Gel lan buraya. Eşşoğlu eşek. Hadi be, vurmuşlar onu. Patı patı. Ağzına tükürdüm. Vurdum. P iki P iki P iki. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. P iki P iki P iki. Dur şundan alalım. Pıçı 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 pıçı. Ağzına tüküreyim. Ne bu bizdenmiş lan. Bu bizden mi? Hayır. Ah! Adamın yanına düştüm. Adama bir vurmuşum. Ölüyorum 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 ölüyorum. Vurdum. B iki wako wako. Arkamda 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 arkamda. Bıçak çekeceğim ona. Ağzına tükürdüm. We two one two. Hop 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 hop. Sen bizden sen sen bizden misin? Ya bizde insan. Hadi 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 hadi. P two P two P two. Her arkadaşlar bir videonun sonuna gelelim. İyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın.